Evet, şöyle bir hesapladık sevgili Fulin Arıkan, hoş geldin.
Hesaplamasa mıydık acaba?
<laughs> Hesaplaması, pişman olduk hesapladığımıza.
<laughs> Yok yok, ne güzel. Böyle köklenmiş, yıllanmış dostluklar çok keyifli zaten.
Ee, evet, evet, evet. Gerçekten de otuza doğru gidiyoruz sevgili Fulin'le, yirmi yedinci sene.
Ya ne güzel.
Ee, gerçekten de yıllar önce tanıştığımızda, sosyal medyada az önce bir tanıtım postu koydum. Ee, asla hayal etmezdik herhalde, değil mi seninle bir gün?
E öyle yani, ben böyle bu e, konuk koltuğunda, sen e, programının sahibi, ben yazar kimliğiyle çok tabii heyecan verici bir şey ama hiç aklımıza gelmezdi doğru.
Evet. Aynen öyle. Ee, aynı zamanda gurur verici bir şey sevgili Fulin.
Çok teşekkür ederim.
Ee, şöyle bir hemen bir kez daha göstermek istiyorum. Çok şahane bir kitaba imza atmışsın ama zaten e, içerideki aktör, aktris de şahane bir kadın.
Çok teşekkür ederim. Hayat şahane bir hayat.
Değil mi?
Onun için yazılması gerekiyordu.
Gerçekten yazılmaya değer bir hikaye. Ayla Hatırlı'nın hikayesi. Ee, konuşacağız. Ee, senelerce devlete hizmetine kendine adamış. Aynı zamanda da Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanlıktaki ilk özel kalemi Ayla Hanım.
Doğrudur.
Sen gündeme getirmesen çok az insanın tanıdığı bir isim Ayla Hanım.
Aslında Ankara çevreleri çok iyi tanıyor Ayla Hanım'ı.
Evet.
Çünkü Ayla Hanım'ın başında bulunduğu vakıf için düzenlediği etkinlikler, organizasyonlar, o vakfın düzenlediği organizasyonlar Ankara'nın bir anlamda kültür ve sanat hayatına da çok büyük katkılar sağlamış. Ve Ayla Hanım ANAÇEV, evet, Anadolu Çağdaş Eğitim Vakfı, ee, orada geniş bir çevrede çok tanınan bir isim.
Anaçev değil mi?
Ama tabii Türkiye genelinde baktığımız zaman e, evet, bu, bu hayatın bilinmesi, Ayla Hanım'ın da tanınması gerekiyor diye düşündüğüm için işte böyle bir e, çalışmaya girdim.
Evet. Ne güzel. Ee, anlatacağız, Ayla Hatırlı'yı anlatacağız. Ee, ben de duygulandım çünkü babamla aynı okuldan mezun olmuşlar.
Aa, evet, Pazarören.
Köy Enstitüsü ve Pazarören. Benim babam da Kayserili, kendisi de Kayserili. Ben kitabı çünkü okudum.
Öyle mi? Evet.
Ee, çok etkilendim ama biraz ben, e, Fulin seni elime şöyle <laughs> düşürmüş kendiyim.
Aa canım. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> ee, tabii yıl bin dokuz yüz doksan sekiz T R T'ye girdik. Ee, çok yeni spikerler, sunucular. Bir de T R T o dönem bir rekabete başlamış falan. Biz böyle girer girmez hemen ekranın önüne sürülen, o rekabetin içerisinde T R T'nin kendine yeniden o gücünü kaybetmemek adına e, yönlendirdiği sunucularız.
Ya evet.
E, ben tabii içeri girdim. E, Fulin Arıkan içeride. <laughs> Senin de galiba baktım ben ikinci senenmiş değil mi? İki ya da üç yıllık bir sende bir geçmişim var. Ne zaman girdin sen T R T'ye?
Ben, oo, ben seksen dokuz, seksen dokuz girişliyim tabii.
Daha mı öncesi? Öyle mi?
seksen dokuzda Diyarbakır Bölge Müdürlüğü'nde başladım radyo spikeri olarak. bin dokuz yüz doksan iki yılında haber merkezine geldim.
Ha tamam.
doksan ikiden itibaren de hep haber merkezindeydim.
Evet. Şimdi ben şöyle diyeyim, tabii biz kuşlar gibiyiz, hiçbir şey bilmiyoruz. Ee, ne bileyim, tabii T R T'de çalışmak inanılmaz stresli bir şey.
Tabii. <laughs>
Ee, değil mi? Yani bir yandan hem mesleği öğrenmeye çabalıyoruz hem de T R T'nin devlet, kocaman bir okul, devletin kendine has bir dinamikleri var, onları da anlamaya çalışıyoruz filan.
Bir okul, kocaman bir okul yani T R T.
Ee, çok zor zamanlar. Ben kendi adıma söyleyeyim, e, iki tane benim için çok değerli isim. Yani tabii ki T R T spikerleri her zaman çok iyi yetişmişti eskiden. E, bambaşka bir ekoldü, şimdi T R T'de değiştirdi kendisini, o ayrı konu. E, ama benim tabii bir e, kadın e, kadın şeyi seven bir yapım da var. <laughs> Kendime tabii örnek olarak bir Nermin Tuğuşlu'yu, bir de Fulin Arıkan'ı e, her zaman almaya çalıştım.
Çok teşekkür ederim.
E, sen T R T'nin güler yüzüydün Fulin.
Ha, çok teşekkür ederim.
E, sunuculukta bir kendine has üslubun vardı. E, sıcacık, sarıp sarmalayan, değil mi?
Evet. Çok teşekkür ederim Ahucuğum.
Biraz anlat.
Bir kere bu güzel giriş için çok teşekkür ediyorum. Siz de çok kıymetli bir gruptunuz. Yani hakikaten T R T'ye böyle bir rüzgar gibi geldiniz ve içinizde çok değerli, çok hakikaten mesleğe katkı sağlayacak çok kişi çıktı, başta sen olmak üzere.
Teşekkür ederim.
Ve yıllar sonra senin programına katılmaktan da büyük onur duyuyorum, bunu belirtmeliyim. Ee, şöyle e, sevgili Ahu, ben hukukçuyum ama hiç hukukla ilgilenmedim.
Hukukçusun sen aslında bir de.
Yani son bir, bir...
Aslında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunusun yani.
Fakat hukuk fakültesinde okurken girdim T R T'ye. Onun için ondan sonrasında hep benim hayatım T R T ve yayıncılık üzerine gelişti, geçti. Bir ara ayrılayım dedim. Yani bir ara ben bir, hayır, T R T'den ayrılayım dedim.
Okuldan mı? T R T'den. Ha, tamam.
Okul bitti, artık e, avukatlık stajı yapacağım. Ya ben bu eğitimi çok da isteyerek girmiştim hukuk fakültesine. Ama bu hani sahne tozu yutmak diyor ya sanatçılar. Biraz önce de pırıl pırıl üç hanımefendi vardı burada, onları tam dinleyemedim ama biraz önce tanışmıştık.
Tabii. Evet.
O sahne tozunu biz de yutuyoruz. Yani ona mikrofon tozu mu demek lazım, ne demek lazım bilmiyorum.
Canlı yayın. Adrenalin diyelim biz ona.
Ayrılamadım, çok sevdim işimi. E, o dönemde işimiz gerçekten çok da saygınlığı olan, T R T'de çalışmak da çok saygın bir işti.
Hı hı. T R T'nin tam tek tabanca olduğu zamanlar.
E, olduğu zamanlarda çok büyük isimlerle çalıştık, çok güzel isimlerle çalıştık, mesleği öğrendik onlardan.
Biraz analım mı?
E, vallahi benim için Işık Hanım çok değerlidir ve onunla beraber, e, şimdi böyle pat diye konuştuğumuz zaman soyadlarını bazen hatırlayamıyorum.
Evet. Evet, evet. İşte Aytaç Kardüzler, değil mi?
Onlar zaten bizim için tabii, onlar bizim meslek duayenlerimizdi.
Yani e, Jülide Hanımlar, değil mi? Duayenler, evet.
Aytaç Hanım'ın çok, Allah rahmet eylesin, benim haber spikeri olmamda çok emeği vardır. Ee, çok istedi beni haberde görmeyi. Ee, dolayısıyla çok kıymetli isimlerle çalıştık. Çok güzel bir çalışma ortamımız oldu. Sen de dahildin buna.
Evet, evet.
Çok arkadaştık, çok aileydik. Onun için o günleri çok keyifle hatırlıyorum. Benim o hani ekrandaki duruşumla ilgili söylediğin şey için ayrıca teşekkür ediyorum ama ben Doğal olmayı çok o, seçtim yayın hayatı boyunca.
Evet, evet. Hani vardır ya Fulin'cim, biz bize konuşuyoruz burada. <laughs> Bir T R T spikeri formatı vardır her zaman, değil mi?
Evet.
Biraz daha kalıplara uyan e, ki T R T'de spiker olmak için zaten mümkün mertebe tek kanal dönemi.
Evet, şöyle duran, çok fazla hareket etmeyen. O tek kanal geldiği dönemlerden, ilk başlardan.
İşte böyle tam dümdüz duracaksın. Hani deyim yerindeyse neredeyse bir şu anki yapay zeka formatında hiç hatan olmayacak, dilin sürçmeyecek. Zaten kelime hatası, telaffuz hatası falan yapma olasılığın zaten hiç yok. Bir artık sen e, tabii zaten işte beş sınavdan geçerek T R T'ye girmişsin falan.
Tabii tabii. Çok ciddi bir iç denetim var onlarla ilgili olarak.
Bir de beş sınavdan sonra içeride durmadan hizmet içi eğitimlerle resmen bir böyle içeride şey bir sistem var yani böyle.
Doğru söylüyorsun. Tabii. Biz seyirciden önce meslek büyüklerimiz bizi dinlediklerinde bir hatamızı bulacaklar diye çok çekinirdik.
Evet.
Yani onlara iyi görünmek, onlara iyi spiker olduğumuzu ispat etmek için çalışırdık. O bu zaten e, genelinde iyi bir spiker olmayı getiriyor beraberinde.
Tabii. Öz denetim ve değil mi? Öz, öz, öz şey getiriyor yani gerçekten.
Öz denetim tabii tabii tabii.
Ee, sen buna rağmen sıyrıldın. Çünkü T R T'nin de biraz kendini o kalıplardan sıyırması zaman içerisinde gerekliliği doğdu.
Evet, tabii özel kanallar başladı.
Ama yapın da müsaitti senin, değil mi? O şefkatli, o böyle kapsayıcı, o böyle biraz daha o empatik yapı her zaman vardı sende.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim. Evet, ben her zaman hayatımın her alanında böyle doğal olmayı çok seçen bir insan oldum. Yani hani bazen bazı mesleklerde o mesleği mesleğin bir formatı olduğu düşünülüp o formata göre insanlar davranmayı tercih ediyorlar. Ben öyle olmayı istemedim. Onun için de belki daha sıcak ve yakın buldu seyirci. Ee, hakikaten güzel dönüşler alırdım meslek hayatım boyunca. Hala alıyorum. Az önce e, makyajda bile bir hanımefendiyle çok güzel bir sohbetimiz oldu. Bunlar bizim mesleğin, sen de biliyorsun, en güzel geri dönüşleri. Yani bunun çünkü parayla ölçülebilir bir değeri yok.
Yok, tabii.
Ama insanların gönlünde böyle yer ediyorsan ve yıllar sonra seni tanıyorlarsa, hatta bazen ya ben bu sesi bir yerden tanıyorum diyorlarsa bu bizim için en büyük ödül.
Hı hı. Evet.
E, o, o açıdan da epey ödül aldım diye düşünüyorum.
Şimdi e, tabii Türkçenin çok yanlış kullanımı, değil mi? E, hele hele şimdiki gençlerin yazım dilini falan artık hiç gündeme bile getirmeyeceğim ama e, daha sonraki televizyon kanallarında tabii e, T R T ne yaptıysa sanki tam tersi yapılsın diye bir çaba harcandı farkındaysan.
Evet.
Hem program formatı içeriği olarak olsun, hem sunucuların içeriği olarak diyelim.
Ve ne acıdır ki biraz T R T'de o yola girdi.
Oraya girdi artık, o doğruya sanki benim yaptığım yanlışmış, doğrusu değilmiş, ben de artık neyse rekabette bunları yapmak gerekiyorsa bunları yapalım dedi.
O da aynı biçim. Evet. Evet.
Ama sen bir yandan da tabii ki eğitmenlik vermeyi sürdürdün ve eminim senden kim bilir yirmi yaş, otuz yaş, değil mi, genç bir sürü işte daha üniversitede okuyan filan arkadaşlar, verenler.
Tabii bu mesleğe gönül verenler, sunuculuk, spikerlik yapmak isteyenler ya da e, sadece Güzel konuşmak isteyenler, kendini iyi ifade etmek isteyenlere yönelik eğitimlerimiz var. Bir dershaneye bağlı olarak çalışıyorum. Aynı zamanda kurumlar bazında da eğitimler veriyoruz.
Ne görüyorsun orada mesela? Şimdi e, her ne kadar sanki akış başka bir yöne doğru gitmiş gibi görünse bile sanki işler biraz aslına doğru da rücu edecek gibi. Yani iyi yapılan bir şeyin iyi yapıldığını bilen bir akıl var her şeyden önce.
Evet.
Gençlerde bile var değil mi?
Kesinlikle, tabii o, o bilincin e, yerleştiği e, çok değerli gençlerimiz var. Bence bu konuda öğretmenler de onlara çok ufuk açıyorlar, çok yönlendiriyorlar. E, ailelerden yetişme, efendim işte çevreden, e, rol model aldıkları kişilerden gördükleri şeylerle onlar da e, çok önemli bir şey.
Zaten o rol modellik önemli değil mi Fulin?
Bu kitabın yazılma sebebi de o işte.
Yani insanın kendine, bu da o. Yani benchmark dedikleri işletmelerde, şirketlerde benchmark dedikleri konu o rol model aldığın, takip ettiğin işte şirket kim, rakip kim ya da işte hedef rol model kim?
Evet, rol model. Evet.
Bu son derece doğru rol modelleri almak lazım.
Kesinlikle. Bir de bu hani gençler böyle kendi aralarında dili bozarak yazışıyorlar ve konuşmalarında bazı şeylere dikkat et. Ben onları çok önemsemiyorum Ahu.
Hı hı.
O bir akım. Çünkü bir grubun içindeler, ait olma hissiyle arkadaşları gibi davranmayı tercih ediyorlar. Ama aile bu konuda duyarlı olursa, ailenin içerisinde güzel Türkçe'ye maruz kalırlarsa, okuldaki öğretmenler duyarlı olurlarsa, biraz da aslına bakarsan E, yayın sektörü desteklerse, güzel örnekleri ekrana getirirse, radyoda kullanırsa bu tür isimleri, onlar kendiliklerinden doğru yolu zaten bulacaklar zaman içerisinde. Onun için hani genç arkadaşlarımızın, genç çocuklarımızın bu tür akımlara kapılmasını açıkçası çok da şey yapmıyorum, hani korkutucu bulmuyorum.
Peki. Önemsemiyorsun. Evet.
Önemsiyorum ama çok korkutucu bulmuyorum. Yeter ki biz onların altyapılarını daha iyi hazırlayabilelim.
Sağlam e, atalım.
Evet.
Peki. O zaman döneceğim. Bırakmayacağım T R T tarafını ve spi- spikerlik, sunuculuk tarafını.
<laughs> Tamam.
E, şu rol model, e, insanların rol model alabileceği kişileri gündeme getirmek ya da spotların altına getirmekten ve o, o akıldan, yani o bakış açısından çıktı dedin ya, biraz anlat bize.
Evet. Evet.
Ayla Hatırlı'yı bir senden dinleyelim.
Şimdi Ayla Hatırlı e, Ankara e, tarafından, Ankara e, sosyal hayatı anlamında, eşrafından, evet, çok iyi bilinen bir isim aslına bakarsan.
Eşrafı. <laughs> Eşrafından.
E, Ayla Hanım'la bizim yolumuz şöyle kesişti, çok kısa bahsedeyim. Ben T R T'de haber spikerliği yaptığım dönemde bir gün makyajda bir eğitim programı sunan büyüğümüz Ayla Hanım'ı konuk etmiş. Anaçev'den ötürü, Anadolu Çağdaş Eğitim Vakfı'nın başkanı olarak ve bir eski öğretmen köken olarak da. Ee, biz öyle bir ayaküstü tanıştık. Seni çok değerli bir hanımefendiyle tanıştıracağım dedi. Baktım böyle hakikaten hani hükümet gibi kadın derler ya, Ayla Hanım öyle duruşuyla, bakışıyla. Etkilendim o görünüşten ama fazla sohbet etme imkanımız olmadı.
Ee, sonra bir gün bir telefon geldi. Açtım. İşte ben Anaçev Başkanı Ayla Hatırlı, sizinle tanışmıştık Fulin Hanım. İşte bizim etkinliklerimizi sunan arkadaşımız bu defa yeni başlayacak etkinliğimizde yer alamayacak. Eğer değerli vaktinize, bu kadar kibar konuşuyor ama, lütfeder ayırırsanız, bize yardımcı olursanız. Ha dedim Ayla Hanım büyük memnuniyetle. Ve ben Anaçev'in o etkinliğinde yer aldım. Ondan sonra da gönüllü olarak Anaçev etkinliklerini sunmaya başladım. Bunu da Anaçev'e bir katkı olarak her zaman düşündüm. O arada işte bir dostluk başladı aramızda. Ve Ankara'nın böyle uzun öğle yemekleri meşhurdur. İnsanlar o öğle yemeklerinde buluşurlar, konuşurlar.
Evet.
Biraz böyle hani kabul günü yoktur da öğle yemekleri vardır Ankara'da.
Şey, tabii. Devlet falan da kurtarılır tabii.
<laughs> Evet, böyle e, iş çevreleri olsun, hanımefendiler olsun öğle yemeklerinde buluşurlar.
<laughs>
Biz de uzun öğle yemeklerine başladık. Ve ben dinledikçe hayran oldum Ayla Hanım'ın hayatına. O kadar çok yönü var ki o hayatın. Ayla Hanım bunun yazılması lazım dedim. İşte aman yazılır yazılmaz, sen yaz dedi. Olur yazarım dedim. Ama böyle bir şaka gibi başladı.
Hiç var mıydı hayalinde e, bir gün kitap yazarım ya?
O vardı da böyle bir şey yoktu.
Çünkü aslında hukukçusun. Tabii çok sağlam bir matematik var kafanda.
Evet, evet.
Bir T R T şeyi var, denemelerim vardı.
Ufak tefek var böyle çalışmalarım aslında.
Tamam.
E, fakat o dönemde biliyorsun haber spikerliği çok yoğun ve çok yoruluyordum.
Tabii.
Başka şeye zaman ayırmak çok zor oluyordu gerçekten. Sonradan bu sefer İstanbul'a taşındım. İstanbul'a taşınınca araya mesafe girdi. Ama dostluğumuz bitmedi. Biz Ankara'ya gittikçe hep görüşmelere devam ettik. Eşimle tanıştırdım. Eşim dedi ki kesinlikle bu hayat yazılmalı, sen çok haklısın dedi. Falan derken tam ben niyet ettim Ahucuğum, pandemi patladı.
Aha.
İki sene pandemiden ötürü Ayla Hanım kendini eve kapadı.
Tabii.
Neyse uzatmayayım, pandeminin sonunda ben her şeyimle fikren, ruhen hazırdım. Ve Ankara seyahatleri başladı. Gidip geldim, röportajlar yaptım, kaydettim.
Tabii kayıt cihazınla gidiyorsun.
Önce kayıt cihazıyla, sonra dönüyorum, onu deşifre ediyorum.
Deşifrelerini kendin yaptın.
Tabii, e, sonrasında bunu bir söyleşi kitabı olarak yazmayı düşünürken e, yayın kuruluşu dedi ki Ayla Hanım'ın ağzından olmasını tercih ederiz, çevirebilir misiniz?
Evet. Bu arada çok tatlı olmuş.
Hadi bir yaz, evet oturdum onu çevirdim.
Yani Ayla Hatırlı'nın kendi dilinden, yani orada resmen aradan çekilmiş, tabii çok ciddi bir derleme topu. Editörlüğünü kim yaptı bu arada? Sen kendin mi?
E, editörlüğünü değişik işler, ilk editörlüğünü eşim yaptı mesela.
Öyle mi?
<laughs> Gönüllü editör olarak, daha sonra İş Bankası'nın editörleri devreye girdi.
<laughs> Sevgilerimizi eden gönüllü. Hı hı.
E, ama ben mümkün olduğunca işte sade bir üslupla, hiç onun anlattıklarının içeriğine dokunmadan sadece kendi üslubumla yazmaya çalıştım.
Hı hı.
E,
Çok samimi bir kitap çıkmış ortaya.
çünkü kendisi de çok samimi bir insan, hayatı çok samimi.
Evet.
Şöyle söyleyeyim Ahucum, e, on dört ayrı hükümette, yirmi iki e, bakan, e, devlet bakanıyla çalışıyor. Bunlardan sekizi başbakan yardımcısı.
Ne zamana kadar Fulin'cim, hatırında var mı aşağı yukarı?
doksanlı yılların sonuna doğru sanıyorum. En son e, doksanlı yıllar içerisinde ayrılıyor.
Emeklilik süreci mi? Aha.
E, o döneme kadar,
En son Hüsamettin Özkan döneminin o değil mi bir e, hükümeti vardı Ecevit'in bu.
tam o dönemi bilmiyorum.
Evet. O, o dönem ayrıldığı dönem, evet.
Ayrıldığı tam dönemi bilmiyorum.
Daha doğrusu emekliliğini talep ettiği dönem.
Olabilir. doksan üçte en son e, Erdal İnönü'nün başbakan yardımcılığı döneminde onunla e, halkla e, ilişkiler uzmanı olarak çalışıyor. Bu süre içerisinde bu on dört hükümet farklı siyasi gruplardan hükümetler ve farklı siyasi görüşten kişilerle çalışıyor.
Tabii.
Hepsiyle çok
Bir zamanlar Türkiye'de öyleydi biliyorsun. <laughs>
ve hepsiyle <laughs> uyum içerisinde çalışıyor ve çalışma hayatı sona erdikten sonra da dostlukları devam ediyor.
Ya bir hükümet geliyor, bir hükümet e, gidiyor. Yerine gelen yenisi de e, Ayla Hatırlı ile devam et, devam ediyor.
Yerinde kalıyor Ayla Hanım, evet.
Çünkü bir bürokrasi geleneği var. Ve bir özel kalem e, müdürü olarak Ayla Hanım'ın tabii profesyonelliği var.
Var ve de çok da işini iyi yapan ve çok sahiplenen, çok profesyonel bir hanım. Dolayısıyla o kişilerin hepsiyle böyle çok güzel ilişkiler kuruyor. Bu arada Mehmet Haberal'la birlikte Organ Nakli ve Yanık Tedavi Vakfı'nın kuruluşunda görev alıyor. Arkasından Nezihe Araz ve Türkan Saylan'la birlikte e, Çağdaş Eğitim Vakfı'nın Ankara şubesini kuruyor. Yani hem sosyal hayatın içerisinde hem devlet hayatının içerisinde arı gibi çalışan bir hanım. Tabii onun hayatının ışığında biz aslında bu kitapta o dönemin Türkiye'sine gidiyoruz.
Hı hı.
Oradaki yönetim anlayışını, işte devlet e, yöneticilerinin birbirlerine olan tavırlarını, nezaketi, adabı, hani o özlediğimiz değerleri, devlet geleneğini, efendime söyleyeyim vefayı, yurt sevgisini, millet sevgisini, o kadar çok şey görüyoruz ki Ayla Hanım'ın hayatının içerisindeki insanlarla da görüyoruz.
Hı hı. Devlet geleneği olan dönem tabii ki gelince. Hı hı.
Sadece Ayla Hanım olarak değil. Dolayısıyla aslında bu Türkiye'nin yakın tarihine dair de bir, e, bir, bir, bir evet, bir, bir anekdot, evet.
Bir paralel bir okuma var. Bir tarih, bir tarihi yazdın aslında sen ama o tarihin Ayla Hatırlı tarafından e, görünen yüzü e, çok önemli.
Yazmaya çalıştım daha doğrusu.
E, aslında öğretmenlik, değil mi? Çok avantajlı bir hayata başlangıcı yok Ayla Hanım'ın.
Kökeni öğretmen. Yok, evet.
Beş yaşında babayı kaybediyor.
Kaybediyor.
E, sonrası zaten artık e, babasız bir yaşam.
Evet.
E, anne de babaya çok aşık, değil mi?
Hep bir tarafı eksik o bakımdan.
Hep bir eksik.
Anne çok koruyup kolluyor, çok birbirlerine düşkünler. Daha sonra bir şekilde öğretmenlik hayatı sağlığından ötürü sona erince ve Ankara'ya taşınınca çok büyük bir tesadüf sonucu e, özel kalemde Başbakanlıkta çalışmaya başlıyor.
Onu da çok istemedi, istememiş değil mi?
İstemiyor başlangıç itibariyle, korkuyor çünkü bilmiyor evet o işi.
Başlangıçta bir direnç var, yapabilir miyim duygusu. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadı, kadın özel kalemi olmasının getirdiği tarihi bir sorumluluk bu tabii.
Evet, bin dokuz yüz yetmiş ikide e, İsmail Arar döneminde üçlü kararnameyle.
Ondan sonra devam etti mi acaba? Özel kalem müdürlerinde kadın var mı acaba?
E etmiştir tabii, o yol açıldı tabii.
Yani kadınlar, ben bilemiyorum yani.
Muhakkak etmiştir diye düşünüyorum.
E, dolayısıyla e, hakikaten böyle dolu dolu geçmiş bir hayat. Hala da Anadolu Çağdaş Eğitim Vakfı'nın başkanlığını yapıyor.
Başkanı. İnşallah kendisini ağırlama şansımız olur. Lütfen sen vesile ol.
Keşke, keşke. İstanbul'a pek bir gelmek biraz onun için zor oluyor son dönemlerde.
Zor mu? Biz gidelim o zaman.
Ah, ne güzel olur.
<laughs> Tabii müthiş bir baba figürü var benim gördüğüm kadarıyla Fulin. E, o yıllar olmasına rağmen e, kızıyla ilgili hayalleri e, evlenip çocuk yapsın bir an önce başını bağlayalımdan çok öte.
Dil. Bravo.
Benim kızım çalışsın, mesleğini kazansın, e, dil öğrensin, en az iki dil öğrensin, bir e, müzik enstrümanı çalsın, ondan sonra ne yapacaksa yapsın diyen bir babanın e, neredeyse bin sekiz yüzlerin sonunda belki bin dokuz yüzlerin başına doğmuş bir baba olduğunu hatırlamak gerekiyor.
Dil öğrensin. Bravo. Kesinlikle.
E, bu köy enstitüsü faktörü de çok önemli değil mi kendisinin hayatında? Yani köy enstitüsünde okumuş olmak, Pazarören'de, e, çünkü onu da anlattığın bir bölüm var onun az.
Çok önemli. Kesinlikle. Onun altını özellikle çiziyor her yerde.
Evet.
Çünkü köy enstitüleri Türkiye'nin muazzam projelerinden biri biliyorsun. Ve Ayla Hanım köy enstitüleri çerçevesinde Pazarören'e gitmiyor. O dönemde köy enstitüleri kapanmış ama köy enstitüleri öğretmen okullarına çevrilmiş. Pazarören'in öğretmen okulu olduğu döneme denk geliyor.
Hı hı.
Ama aynı sistem devam ediyor. Orada hayatın içerisinde işte e, bir köy hayatında gerekli olabilecek her türlü bilgiyle donatılıyorlar. Aynı zamanda sanatı öğreniyorlar. Aynı zamanda müzikle iç içe oluyorlar. İnanılmaz bir eğitim.
Hı hı.
Ve o eğitimin Ayla Hanım'ın özetlediği e, kısmıyla e, hani tek bir kelimeye indirgenirse ne kazandın oradan? Çok ciddi bir özgüven kazandım diye anlatıyor.
Bu çok önemli.
Yani sınırlarımı öğrendim ve özgüven kazandım.
Yani köy enstitüsü mezunu insanların gerçekten de çok özgüven sahibi olduğunu görüyoruz.
Evet.
Ee, o enteresan bir tabii ki e, didaktik bir eğitimden değil de aynı zamanda demek ki karar verme noktasında da özgür bırakılan çocuklardan bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Yani hem bilgiyle donatılmışlar hem kendi kararlarını alabilmişler. Ee, çok iyi yerlere gelmişler.
Ve ondan sonra da çok iyi yerlere gelmişler.
Bir de bir yardımlaşma tabii ki bakış açısı.
Kesinlikle, tabii.
Yani bu özellikle Pazarören Öğretmenler Okulu'nda ben de babamdan biliyorum. E, atlayıp mesela bir sürü köyün okulunu baştan sona yapmaya gidiyorlar.
Tabii inşaat öğreniyorlar, tarım öğreniyorlar, balıkçılık öğreniyorlar.
İnşaat öğreniyorlar filan. Her şeyi, helikopter şey kullanıyorlar, uçak işte o zaman planör, planör falan kullanıyorlar.
İnanılmaz.
Ben bunları babamdan çok dinlediğim için bir kez daha ve aynı okul birebir.
Tabii. Ve en güzel tarafı da kızlı erkekli o dönem için birlikte bu eğitimlerin içerisinde yer alıyorlar.
Evet.
Birlikte çalışma saatleri var ve abilik ablalıkla birbirlerine destek oluyorlar, birlikte çalışıyorlar.
Tabii. Aslında müthiş bir Anadolu kalkınma modeli sergilenmiş.
İnanılmaz bir model gerçekten maalesef.
Maalesef kısa sürmüş. E, sürmeseymiş bambaşka bir e, dünyaya e, tabii ki bugün tabii tabii bazen deriz ya şu olmasa bu olsa ne olurdu?
Bambaşka bir Türkiye'ye ulaşırmışız. Evet, evet, gerçekten.
Hani gerçekten öyle. E, Fulin e, tabii sunuculuk Spikerlik canlı yayınlar kaç bin saat, hani biz deriz ya on air, havada kalmak. Pilotlarda da vardır ya işte şu kadar bin saat uçuşu var. Şimdi aynı şey canlı yayıncılar için de geçerli. Şu kadar bin saat kaç bindir acaba, kaç on bindir acaba senin canlı yayın tecrüben?
Ay bilmiyorum. Sadece yedi sene ana haber bülteni, bir de T R T'de e, o güne kadar hiç olmayan ve benden sonra da olmayan bir şey. Ben ana haberi sunduğum dönemde aynı zamanda on üç haberlerini de sundum. Yani hem öğlen on üçü sunuyordum, akşam da ana haberi yedi yıl böyle geçti zaten.
Hem on üç hem yirmi.
Onun haricinde çok değişik programlarda, e, çok farklı organizasyonlarda görev aldım. Hadi söyleyeyim, toplam otuz iki yılım geçti yani.
Tabii maşallah.
otuz iki yılda artık hesap et kaç saat, ben hesap edemiyorum şahsen ama e, çok keyifli bir çalışmaydı.
İki yıl önce e, ayrıldın T R T'den değil mi? iki bin yirmi üç, yirmi bir mi?
Yok, iki bin yirmi bir. Tabii tabii dört yıl oldu.
Ha, <clears throat> bayağı olmuş.
dört yıl oldu.
Evet.
Evet, dört yıldan beri.
<clears throat> e, evet.
Ee, şu ışıklardan, spot ışıklarından, kameralardan uzağım ama yine bir şekilde bu işi çok, çok.
Özlemiş misin? <laughs> E, yani hayranların, hayranların da seni özlemiştir mutlaka.
<laughs> Bu iş, bu iş bitmiyor. Bu iş, evet, bilmiyorum.
Bir Fulin Arıkan e, şeyi var, faktörü var çünkü hayranların kafasında, algısında.
Teşekkür ederim.
İnşallah ışık yapmaya, yakmaya devam et Fulin'cim ki sen o, onlardansın zaten.
Çok teşekkür ederim.
Az önce söyledim, bir kez daha sevgili Fulin'in bana bu kitabını imzalarken e, müthiş cümlelerle imzalamışsın. Çok teşekkür ediyorum. E, bu ülke adı sanı bazen bilinmiyor olsa da ışıldayan, etrafını aydınlatan kadınlarla ayakta duruyor. Sevgili Fulin, sen de onlardan birisisin.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Çok naziksin. Şunu sadece kitapla ilgili özel olarak belirtmek istiyorum.
Tabii. Hemen şöyle bir kez daha göstereyim.
Şimdi benim e, bu kitabın tanıtılmasında iki amacım var ki e, bu fırsatı bana verdiğin için çok çok teşekkür ediyorum bir kez daha. Birincisi dediğin gibi bu hayat tanınsın, böyle hayatlar bilinsin.
Evet.
E, özellikle kız çocuklarına çok ciddi bir e, rol model Ayla Hanım. Aynı zamanda ilham alınacak çok şey var. E, devlette çalışan kişilerden en genç insanlara kadar pek çok kişinin ilham alacağı şeyler var. Bu birinci tarafı. İkinci tarafı da e, Anaçev tam olarak doksan beşte Anadolu Çağdaş Eğitim Vakfı olarak kuruluyor. otuz yıldan beri çocuklarımıza burs veriyor. Dini ve milli değerleri bir arada e, öğrenen, öğrenmesi istenilen çocuklar bunlar.
Hı hı.
Laik Atatürkçü çizgide bir eğitim sisteminin içerisinde yer alan çocuklarımıza burs veriyorlar.
Hı hı.
Ve bu burs binlerce çocuğa bugüne kadar ulaşılmış. Bundan sonra da devam edecek. Bu kitabın bütün geliri Anaçev'in burslu çocukları için.
Ah harika.
Onun için bu kitabın tanınmasında, çok okunmasında hem bu hayatın öğrenilmesi açısından fayda olduğu gibi burslu çocuklarımıza gidecek de bir katkı var.
Harika bir amaç.
Onun için evet, onu da onu da evet onu da orada bir altını çizeyim, belirteyim istedim.
Ben aradan çekiliyorum. Ben yapacağımı yaptım diyorsun Fulin. Süpersin. Evet, geliri tamamen Anaçev'e aktarılacak. Ee, bu kitabı e, Efendi Bey Ayla'yı tanımak isteyenler kitabı İş Bankası Kültür Yayınları'ndan
Evet.
Evet.
Lütfen satın alsınlar. E, topluca da alabilirsiniz. Şirketlere de buradan seslenelim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ses. E, çok teşekkür ediyorum Fulin.
Ben çok teşekkür ediyorum.
E, seni daha çok ekranlarda görmek dileğiyle.
Çok teşekkür ederim.
Özlemişiz. Ben şahsen özlemişim.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de seni ekranda e, benim eski kadim dostum olarak izlemekten büyük keyif alıyorum.
Her zaman. Her daim Fulin'cim. Biz böyle tam T R T spikerleri olarak karşılıklı.
E, çok teşekkür ediyorum. Ya değil. Ya çok içteniz, hakikaten çok içtenlikle söylüyorum.
Öyle şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Çünkü sen o zaman da işini en iyi yapanlar arasındaydın. Şimdi zaten yılların verdiği o e, tecrübeyle çok daha fazla ışıldıyorsun.
Eksik olma, sağ ol Fulin'cim. Evet, evet. Kadınlar yılların verdiği tecrübeyle daha da ışılda, ışıldarlar, değil mi?
Kesinlikle ışıldıyoruz. <laughs>
Ee, ışıldıyoruz, ışıldamaya devam edeceğiz. Evet, burada noktalayalım. Sevgili Fulin Arıkan'la birlikte bugün programımızı kapatalım, değil mi? Ee, Ahu Orakçıoğlu.
Ve ben Fulin Arıkan. <laughs>
<laughs> Burası bir T R T ekranı değil ama çok kıymetli Ekotürk ekranlarından size iki eski T R T spikeri olarak bugün seslenmiş olduk. Görüşmek üzere diyoruz sevgili seyirciler.